Yatağımda güvenli ve huzurlu bir şekilde uyuyorum. Güvendeyim, cesurum. Zorlukların üstesinden gelebilirim. Sakin ve rahat bir biçimde nefes alıyorum. Karanlık huzur içinde uyumama engel değil. Enerjimi boşa harcayan endişe, korku, kaygılarımdan arınıyorum. Şimdi, tam da şu anda enerjimi verimli kullanarak yaşıyorum. Bugün bulunduğum yerde sahip olduğum her şey için teşekkür ederim. Şu an yatağımda yalnız ve huzurlu bir şekilde uyuyorum. Hayatın akışına güveniyorum. Karanlık beni korkutmuyor. Her an huzurlu ve mutlu bir çocuğum. Güvendeyim, huzurluyum, mutluyum. Ben kendi yatağımda kendi başıma uykuya dalabiliyorum. Kendimi uyurken güvende hissediyorum. Her şey olması gerektiği anda olması gerektiği şekilde oluyor. Karanlıktan korkmuyorum. Şu an odamdayım, yalnızım ve huzurla uyuyorum. Ben her halimle güvendeyim ve bunun için şükrediyorum. Evimde, odamda kendi başıma uyuyabildiğim için mutluyum. Ben mutlu ve huzurlu bir çocuğum. Karanlık huzurla uyumama engel değil. Odamı seviyorum, yatağımı seviyorum, yalnız uyumayı seviyorum. Karanlık ve sessizlik beni dinlendiriyor. Güvenli, huzurlu, mutlu bir şekilde uyuyorum. Yatağımda güvenli ve huzurlu bir şekilde uyuyorum. Güvendeyim, cesurum. Zorlukların üstesinden gelebilirim. Sakin ve rahat bir biçimde nefes alıyorum. Karanlık huzur içinde uyumama engel değil. Enerjimi boşa harcayan endişe, korku, kaygılarımdan arınıyorum. Şimdi, tam da şu anda enerjimi verimli kullanarak yaşıyorum. Bugün bulunduğum yerde sahip olduğum her şey için teşekkür ederim. Şu an yatağımda yalnız ve huzurlu bir şekilde uyuyorum. Hayatın akışına güveniyorum. Karanlık beni korkutmuyor. Her an huzurlu ve mutlu bir çocuğum. Güvendeyim, huzurluyum, mutluyum. Ben kendi yatağımda kendi başıma uykuya dalabiliyorum. Kendimi uyurken güvende hissediyorum. Her şey olması gerektiği anda olması gerektiği şekilde oluyor. Karanlıktan korkmuyorum. Şu an odamdayım, yalnızım ve huzurla uyuyorum. Ben her halimle güvendeyim ve bunun için şükrediyorum. Evimde, odamda kendi başıma uyuyabildiğim için mutluyum. Ben mutlu ve huzurlu bir çocuğum. Karanlık huzurla uyumama engel değil. Odamı seviyorum, yatağımı seviyorum, yalnız uyumayı seviyorum. Karanlık ve sessizlik beni dinlendiriyor. Güvenli, huzurlu, mutlu bir şekilde uyuyorum.
Yatağımda güvenli ve huzurlu bir şekilde uyuyorum. Güvendeyim, cesurum. Zorlukların üstesinden gelebilirim. Sakin ve rahat bir biçimde nefes alıyorum. Karanlık huzur içinde uyumama engel değil. Enerjimi boşa harcayan endişe, korku, kaygılarımdan arınıyorum. Şimdi, tam da şu anda enerjimi verimli kullanarak yaşıyorum. Bugün bulunduğum yerde sahip olduğum her şey için teşekkür ederim. Şu an yatağımda yalnız ve huzurlu bir şekilde uyuyorum. Hayatın akışına güveniyorum. Karanlık beni korkutmuyor. Her an huzurlu ve mutlu bir çocuğum. Güvendeyim, huzurluyum, mutluyum. Ben kendi yatağımda kendi başıma uykuya dalabiliyorum. Kendimi uyurken güvende hissediyorum. Her şey olması gerektiği anda olması gerektiği şekilde oluyor. Karanlıktan korkmuyorum. Şu an odamdayım, yalnızım ve huzurla uyuyorum. Ben her halimle güvendeyim ve bunun için şükrediyorum. Evimde, odamda kendi başıma uyuyabildiğim için mutluyum. Ben mutlu ve huzurlu bir çocuğum. Karanlık huzurla uyumama engel değil. Odamı seviyorum, yatağımı seviyorum, yalnız uyumayı seviyorum. Karanlık ve sessizlik beni dinlendiriyor. Güvenli, huzurlu, mutlu bir şekilde uyuyorum.